çek çek, böyle çek. Alsin hiçbir şeye basma. Şu an basılı. Tamam. Gel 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 Bak bak bak. Bak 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 bak. gel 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 ha, gel, gel, gel. gel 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 Ortadaki tuşa bas. Ver ver. Dur dur, dur. Arkadaşlar, e, arkadaşlar çok güzel bir video oldu bence. Çok çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.